Merhaba, ben Merva Ulusoy. Yeni bir İşte Gündem programıyla tekrar karşınızdayım. Bu programımızda reklam dünyasının en önemli isimlerinden Serdar Erener'le beraberiz. Serdar Bey, bin dokuz yüz altmış bir İstanbul doğumlusunuz. Robert Kolej'i bitirdikten sonra aslında Boğaziçi Üniversitesi'ne siyasal bilimler okumak üzere girmişsiniz. Ancak tarih mezunu olmuşsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Uzun süren bir öğrencilik hayatının arkasından da arkadaşınız Ali Boratav'ın neden metin yazmıyorsun, reklam ajansında çalışmıyorsun demesi üzerine siz bu mesleği seçip seksen beş doksan beş arasında reklam evinde çalışıp doksan beş, daha sonra C E O olarak görev almışsınız doksan beş yılında.
Öyle miymiş? seksen beş doksan beş daha uzun olması lazım ama. Ha evet, evet, evet. C E O evet.
iki bin üçe kadar da bu Young and Rubicam e, reklam eviyle e, bütünlüğünüz devam etmiş. Bugün sizi reklam dünyasının en önemli isimlerinden e, saymak e, çok doğru olur.
Teşekkür ederiz.
E, bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben üniversitedeydim. Ee, çok erken bir evlilik yapmıştım. Birinci evliliğimi. Ve e, eve ekmek getirmek yerine e, entelektüel faaliyetler sürdürmeye devam ediyordum. Bir gün eve geldim. Ağlıyor e, hanımım. Diyelim. Hayırdır dedim. Ya şu anda hepimize çok yani komik gelebilir ama o günün gerçeği içerisinde bizim için önemli bir şeydi o. Dedi ki bana, ya bizim dedi hiç galiba renkli televizyonumuz bile olmayacak dedi. Yani böyle işler iyi gitmiyor yani parasal olarak. Bu bana çok dokundu. Ve ya dedim benim ne yapıp edip bir tam gün bir iş bulmam lazım kendime. Tam da o günlerde Ali hakikaten bu okuduğunuz gibi eve, evimize geldi akşam. Sordum ben onu, ben ne, yani ne yapabilirim işte hayatta diye. Bir an evvel bir iş bulmam lazım ve eve para getirmem lazım. O da dedi ki reklam ajansına gir. Ee, şu hiç unutmuyorum. En kötü ihtimalle müşteri temsilcisi olursun dedi. Peki dedim ben ve gittim, ilk başvurduğum işe alındım. O sıra ajansta yapılan böyle birkaç şeyi beğenmedim. Şimdi müşteri temsilcisi olduğunuz için beğenmediğiniz şeyi normalde alıp götürmeniz gerekir müşteriye ya da müşteriye sunmanız gerekir. Ben onu da yapmadım. Ben değiştirmeye çalıştım o beğenmediğim şeyleri. İşte yazılanı beğenmedim, şöyle yazsak dedim. Çizileni beğenmedim, böyle çizsek dedim. Kendim yaparak gösterdim filan. Derken bir baktım ben işler üstüme kalmaya başladı.
Ve birdenbire o küçücük e, ajansın böyle hani en en değerli insanlarından biri haline geldim ben. Ama yani iş yok yani benim orandaki hırsımı, açlığımı e, tatmin edecek bir zemin yok. Gerçek bir ajansa gittim başvurdum. Yani yazar olarak başvurdum. Reklam yazarı olarak.
Metin yazarı.
Dediler ki biz yazar aramıyoruz. Ne arıyorsunuz siz? Biz dediler e, müşteri temsilcisi arıyoruz. Ben dedim ikisini birden yapayım. E, tamam dediler. Ya aslında önemliydi o tamam. Tamam dediler. Ve ben hem müşteri temsilcisi, temsilcisi hem yazar olarak işe alındım. Bir oda verdiler bana. Ve yani o zaman o ajansın en büyük müşterilerinden birinin hem yazarı, reklam yazarı hem de müşteri temsilcisi olarak işe başladım ben. Şimdi bu kısmı benim artık açlığıma mı, ukalalığıma mı neye giriyor bilmiyorum. Ee, bir yaklaşık böyle bir, bir sene kadar geçmeden bu sefer o ajansı da kendime göre e, yetersiz bulmaya başladım. Bu sefer de onların yaptığı işlerle ilgili boğuşma başladı bende. Ben dedim buradan da gideyim. İstifa mektubu yazdım. Gerekçem de şuydu. Ya bu, bu meslek bir oyun gibi. İşte oyun arkadaşlarıyla insanın aynı şeylerden heyecanlanması hmm. lazım. Biz burada sanki ben bir adammışım da yani düşünebiliyor musunuz? Yani bu işte söylediğim size yirmi beş yirmi altı yaşındayım yani. yirmi beş, yirmi altı, evet. Ee, oradan ayrıldım, reklamına geldim. Reklam benim için çok uzun bir durak oldu. Aslında açıkçası Sir Martin Sorrell'le kavga etmeseydik e, belki e, yani oradan emekli bile olabilirdim. Çünkü benim için şirket sahipliği, patronluk, C E O'luk, genel müdürlük falan bunların hiçbir önemli değil. Yani benim mesleğe olan bağlılığım, yani şu anda yorgunum. Yüzümden de belki okunuyordur. Çünkü dün gece üç, üç buçuğa kadar bir filmin montajıyla uğraştım. Ama ben beni bu ayakta tutuyor. Yani ben bu, bununla yaşıyorum. Ee, bu işi çok iyi yaptıktan sonraki kısmı, yani parası, pulu, iktidarı, ünü, şusu busu filan, hakikaten bunların hiçbirinin bana, yani ben bunları içimde taşıyamıyorum. Yani onlarla hiçbir alakam yok. O işi yapma anının e, heyecanı, e, mutluluğu, gerginliği, e, neşesi e, her şeyden daha kıymetli benim için. Orada çok uzun seneler kaldım. İşte yazar olarak girdim. Bir müddet sonra kreatif direktör olacaksın dediler. Oldum.
Sonra çok fazla sağdan soldan iş teklifi almaya başlayınca o dönem o şirketin kurucu ortakları olan insanlar dediler ki ya yani tatsız olmaya başladı artık falan. Bir de ben her, her şeyi gidip anlatıyorum. Yani hiç gizli saklı hiçbir şey yapmadım yani. Teklif geldi, işte gidiyordum patronuma anlatıyordum. Bana böyle teklif ettiler, sen ne diyorsun falan. Piyasa kızıştırmak için değil yani dostluk, arkadaşlık, şeffaflık icabı. Sonra orada genel müdür oldum, ortak oldum. Ve e, sonra işte hem hisselerimi sattım. Hisselerimi sattıktan sonra bir yöneticilik anlaşması imzaladım. O dönem herhalde yani böyle bir bugün otobiyografi yazacak olsak hayatımın en ilginç dönemlerinden biri oldu. Çünkü biz orta büyüklükte bir şirketi küçük bir ekiple beraber, tek başına değil tabii ki. Yani buradan aldık, böyle buraya götürdük. O sizin bahsettiğiniz işte çok ödüllerin alındığı falan, ödüllerle beraber işin de başarısının çok yukarıya doğru çıktığı böyle ilginç bir reklam evi ya da Young and Rubicam reklam evi dönemi var. Dediğim gibi sonra Sir Martin Sorrell'le şirketin sahipliği, gelecek, geleceği vesaire konusunda e, uzlaşamayınca ben o şirketi Sir Martin Sorrell'den geri alma teklifinde bulunacak kadar gözümü karartmıştım, onu size söyleyeyim. Yani M B O teklif ettim ben. E, o da e, bunu bir şaka olarak kabul etti. <laughs>
Siz Young and Rubicam'de e, bulunduğunuz dönemde dediğim gibi özellikle doksan yedi doksan sekiz senelerinde Kristal Elma ödüllerine layık görüldünüz.
Evet, çok fazla o sıra ödül aldık.
E, siz bir sürü e, hikayeyi yarattınız, bir sürü karakteri Türk halkının zihinlerine kazıdınız e, adeta. E, Çelik, Özgür Kız, e, Selo, e, bunların en başında gelen hikayeler derken on iki Dev Adam e, hem jingle'ıyla hem de e, senaryosuyla Türk halkıyla bütünleşti.
Hı hı. Evet.
Adeta basketbol özdeşleşti hepimizle.
Doğru. Doğru.
E, bu fikirler nasıl yaratıldı? E, nasıl bir cesaretle bu radikal girişimlerde bulunma kararları aldınız?
Ee, bizim belki biraz daha erken bir zamanda uyandığımız bazı temel gerçekler var. Yani bunlar e, mesleğin alet kutusundaki bazı kavramlar diyelim. Nedir o? Yani propaganda sanatı aslında ne kadar geri gider bilmiyorum ama gittiği en eski zamandan bugüne üç aşağı beş yukarı aynı şeyler etrafında, e, aynı doğrular etrafında cereyan ediyor. Propaganda nedir? E, ya basit bir semboldür, görsel bir semboldür, ya basit bir cümledir, e, ya basit bir e, sestir, E, bunları yakaladığınız zaman işte şimdi marka ikonu falan gibi böyle iddialı e, laflarla anlatılıyor ama basittir yani işte. İşe, aslında şöyle diyeyim size. Hayat, daha doğrusu reklam hayatın aynısıdır. Hayatı doğru okuyabilen, hayatın kaldıraçlarını doğru keşfedebilen, doğru görebilen, onunla ilgili değiştirici, dönüştürücü cümleleri de bulabilen, bu cümle illa kelime olması gerekmiyor. Yani çeliğin görüntüsü de bir cümledir. Özgür Kız da bir cümledir. Selocanlar da bir cümledir. Dijitürk'ün koltuğu da bir cümledir.
Sütçü çocuk, sütçü çocuk.
Hepsi, hepsi, hepsi bir cümledir bunların. Çünkü insan aklı böyle çalışıyor. İnsan aklı e, semboller üretiyor ve semboller tüketiyor. E, bizim işimiz o sembolleri bir markanın ticari iddiasıyla, müşterisine söylemek istediği şeyle bir araya getirmek. Daha doğrusu ona, ona en uygun e, semboller dizisini mi, dizgesini mi artık ne deniyor söz Türkçesinde, onu yapmak. Yani e, burada bir sır da yok. Burada bir formül de yok. Durum her durumda yeniden düşünülmek gerekiyor.
Bir cümleniz var sizin. Türk halkı kulaklarıyla yaşar, kalbiyle düşünür diyorsunuz.
Doğru.
Aynı zamanda da müşteriler size aslında kendilerini tamamen teslim etseler hem markaları çok daha tanınacak hem de çok daha fazla para kazanacaklar diyorsunuz.
Hı hı. Doğru.
Bir özgürlük inancınız var sizin. Hatta hayat felsefenizde özgürlük, neşe ve kalite olarak değerlendiriyorsunuz.
Evet, doğru.
Bu kavramı biraz açar mısınız?
Bunları araştırmışsınız. He. Özgürlük biraz böyle fazla iddialı, cafcaflı geliyor ama serbest alan diyelim. Yani bir manevra alanı, bir oyun alanı talep ediyorum ben. Evet, öyle bir, yani kişiliğimle ilgili öyle bir şey var herhalde. Yani müşteriyle ilişkide de onlar lehine kullanıyorum ben bunu. Yani ya da kullanıyoruz. Çünkü yani hep verdiğim örnek size de söyleyeyim. Bu Cyrano de Bergerac hikayesi gibi. Biz başkaları için aşk mektupları yazıyoruz. Ve bunu iyi yaptığımız için bize gelinmesi lazım. E şimdi siz gidiyorsunuz adama aşk mektubunu yazarken elini böyle tutup da sağa sola çekiştiremezsiniz ki. O zaman işinize yaramayacak o. Yani ya da işinize yaramama riski var. Yapar mısınız? Ben olsam yapmam.
Yapma.
Burada tabii önemli olan şey güven. O güveni de kazanmanız için e, o saygıyı kazanmanız lazım. Saygıyı kazanmanız için de yaptığınız şeyin ya da ettiğiniz lafın bir ağırlığı olması lazım. Şimdi yani hani siyasetçiler derler ya, yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diye. Bu bir reklamcı için de geçerlidir. Ee, öyle bir özgürlük alanı, hatta ben onu diyorum yani bunu bir konferansta e, bir adam dedi ki her insanın dedi, bunu siz de deneyin bence, ilginç bir şey. Her insanın dedi kendinin bir on saniyelik reklamı olması lazım.
Hmm, evet.
Şimdi dedi, oturun yazın dedi. Size dedi veriyorum işte. Bir dakika, iki dakika düşünün. Benim elimde kalem kağıt var. Ulan ne yazsam, ne yazsam, ne yazsam. Ben dedim, benim teklifim şudur. Merhaba, benim adım Serdar. Eğer beni en az yüzde yetmiş serbest bırakırsanız, e, markanızı meşhur, sizi zengin ederim. Benim teklifim budur size. Hayata teklifim budur. Ha, bunu yapabileceğime güvenen var, güvenemeyen var. Güvenenlerin bugüne kadar açıkçası yüzünü pek e, kara çıkarmadık. Ben reklamcılığı, e, artık dünya da böyle diyor ama ben refleks olarak yani çocukluktan beri hep böyle baka geldim. Niye bilmiyorum. Ben olayın tamamını anlamaya çalışıp tamamıyla ilgili görüş bildirmeye gayret ediyorum. Üstüme vazife olmayan durumlarda da konuşuyorum. Bunun bazen faydası da olabiliyor.
Serdar Bey, şu anda altı Mart'ta e, yine Garanti'nin, Digiturk'ün ve Ülker'in sponsorluğunda ve Alameti Farika'nın da girişimleriyle e, dünyaca ünlü yine reklam gurusu diyeceğim ben, e, Martin Lindström geliyor Türkiye'ye bir sempozyum için.
Hı.
Ve aslında reklamcılığın değişen kabuğundan e, bahsedecek e, bizlere. Kendisinin Biyoloji kitabı var.
Evet.
E, ve reklam hakkında bildiğimiz her şeyi aslında alt üst ediyor. Neden alım yapıyoruz, neden almıyoruz bir ürünü? Bunun beş temel maddesiyle beraber e, bize açıklıyor. E, bize biraz değişen reklamcılık, e, artık e, tüketicinin e, duygulara, orijine, e, sese, e, dokunuşa ve görüntüye karşı e, duyarlılığını anlatabilir misiniz?
İnsan tabiatı açısından değişen bir şey yok. bin sekiz yüzlerde Paris'te o güzel afişleri yapanlarla bizim aramızda e, mesleki sezgi ve donanım açısından inanın bir fark yok. Müşteride de bir fark yok. Deniyor ki efendim işte interaktivite çağı başladı. Ya interaktivite dediğin nedir ki? İnteraktivite dediğin şudur. Dükkana girersin, karşısında bir satıcı vardır. O satıcıyla şimdi benim sizinle yaptığım gibi göz göze, el ele, hatta sıcak temas yaparsınız. Ee, adam malını size satmaya çalışır. Siz onunla pazarlık yaparsınız. Ellersiniz, dokunursunuz, anlamaya çalışırsınız. Geri fikir bildirirsiniz falan. Bütün bunlar şu anda internette, dijital ortamda kendini tekrar ediyor. Bunda yeni olan bir şey yok.
Evet.
Ama e, ilginç olan ve Martin Lindström'ü davet etmemize neden olan, bizi heyecanlandıran şey şu. Neuroscience, yani beyin bilimi diyelim, insan beyniyle ilgili araştırmalar, özellikle son on yılda bugüne kadar bize kimsenin fısıldamadığı kadar önemli, sürprizli bazı ampirik veriler vermeye başladı. Şimdi yeni olan bir şey var. Martin Lindström'e bağlayacağım.
Beynin nöron faaliyetinin e, bu M R yoluyla e, bölgelerinin tespit edilmesi ve hangi durumlarda beynin ne tarafının e, ısındığı, çünkü nöron e, trafiği hızlanınca orada ısı, ısı oluyor. Isı da o M R'larda kırmızı olarak gözüküyor. Kırmızıdan e, yeş, maviye, yeşile doğru giden bir tayfo. Soğuktan sıcağa doğru gidiyor. Şimdi Martin Lindström'ün açtığı kapı bu beyin M R'larının bizim ekspoze olduğumuz, izlediğimiz reklam, tanıtım mesajlarıyla ilgili tepkilerimizi e, ile ilgili verdiği ipuçlarını ampirik veriye bağlamış olması ve orada da çok sürpriz sonuçlar çıkması. Yani misal e, bir sigara tiryakisine sigara öldürür, şöyledir böyledir diye bir tane ilan gösteriyorsunuz. Çok etkili bir uyarı mesajı. Bakıyor buna. Diyorsunuz ki ne düşünüyorsun bu reklamla ilgili ya da bu mesajla ilgili? Aa evet diyor, sigara çok tehlikeli ve gerçekten çok utanıyorum. Yani hemen, hemen bırakmak zorundayım diyor. O bıraksam iyi olacak diyor reklama bakın. Aynı insana aynı cümleyi o M R ortamında tekrar gösterdiğinizde ve beyninin hangi bölgesinin kırmızılaştığını, ısı yaydığını anladığınızda orada haz bölgesinde e, faaliyet var. Yani bu şu demek, sigara öldürür yazıyor, tiryaki öldürürü algılamıyor, sigarayı algılıyor ve canı sigara içmek istiyor.
Evet.
Şimdi bu bizim için yeni bir bilgi. O yüzden adam diyor ki anti işte sigara ya da e, sigara içilmemesini, e, sigaraya karşı uyarı için çok büyük para harcanıyor şu anda dünyada. İnanın ki diyor bu paranın önemli bir bölümü sokağa gidiyor.
Serdar Bey, siz felsefeyle yakından ilgileniyorsunuz. E, hatta en büyük yatırımı da kitaplara ve C D'lere yapıyorsunuz. Çocuklarınıza da böyle bir kütüphane, böyle bir arşiv bırakmak istiyorsunuz. E, hatta e, Ayn Rand'in e, Atlas Shrugged kitabının da ön sözünü yazdınız.
Evet evet öyle bir şey oldu.
E, bu sene Darwin'in iki yüzüncü ölüm yıl dönümü ve yüz ellinci kitabının e, yayınlanma yıl dönümü.
Kitabın yüz ellinci yılı.
E, arka köşemizde de gördüğümüz gibi bir e, maymunun Darwin'in kitabını tersten okuduğu bir özel yer yaratmışsınız evinizde.
Evet.
E, sizin felsefeye yaklaşımınız nasıl?
Kendimi en yakın hissettiğim diyeyim e, bakış açısı çok kabaca ampirisizm diyebileceğimiz, hatta skeptical empiricism, yani şüpheci ampirisizm, kuşkucu ampirisizm diyeceğimiz e, o pragmatik felsefe. Ben Popper'in dediği gibi e, yanlışlarla ilerleyen bilgi edinme süreçlerinin hayatta doğru olduğunu gördüm. E, felsefede de doğru olacağını düşünüyorum. Yani böyle aslında çok sokağın, hayatın ve gündelik tecrübenin e, bize en fazla gerçeği fısıldadığını düşünüyorum. E, aslında evrim e, tasarlanmamış bir süreç biliyorsunuz ve e, orada da büyük kazalar, büyük deneme yanılmalar var. Hayat zaten bir deneme yanılmalar toplamı bence. E, bu mesleği yaparken de bu, bu bakış açısı, e, bu düşünce şekli işe yarıyor. Çünkü sürekli neden olmasın diye soruyorsunuz. Bir de neden diye soruyorsunuz. İki tane soru var yani. Neden diye soruyorsunuz, sonra da neden olmasın. Şimdi neden sorusu zaten sizin skeptisizminizin, şüpheciliğinizin, kuşkuculuğunuzun sorusu. Ee, neden? Neden olmasın da deneyip niye yanılmayalım ee, sorusudur. Ben hep bu iki soruyla ilerlemeye çalışıyorum. Ee, işe yaradığını düşünüyorum.
Serdar Erener'le keyifli sohbetimize kısa bir ara veriyoruz. Serdar Erener'le keyifli sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Serdar Bey, siz e, Türkiye'nin en önemli seslerinden e, Sertab Erener'in abisisiniz. E, müziğe çok yatkınsınız. Reklam dünyasının önde gelen isimlerindensiniz. Hatta şu anda e, Recep İvedik, e, Turkcell, e, Cola Turka reklamlarının da, Dijitürk e, koltuğunun da e, yaratıcı fikirlerinin arkasında olan bir insansınız. E, sizi biz bundan sonra acaba nerede göreceğiz? Gelecekle ilgili ne tip e, projeksiyonlarınız var? E, reklamcılık, e, marka danışmanlığı, medya danışmanlığı ve e, prodüktörlüğün haricinde gelecekle ilgili hedefleriniz neler?
En zor soru bu. Bu en zor soru çünkü bunun en kısa, hayır, en kısa cevabı bilmiyorum.
Sona sakladım.
Ee, biraz belki deminki bu hayat üslubuyla ilgili, yani kalite, neşe ve hürriyeti merkeze aldık diyoruz, tamam. Deneye yanıla ilerleyeceğiz diyoruz, o da tamam. Kuşkuyla yaklaşacağız her şeye, o da tamam. Hiçbir görüşe angaje olmayacağız, hepsi tamam. Ama hani zor soru şöyle, bana bir hayal soruyorsunuz. Şunu söyleyebilirim size.
Yani bugün beni bıraksanız, daha doğrusu buradan alsanız nereye konmak istersin deseniz öyle cevap vereyim. Ee, bu demin konuştuğumuz neuroscience laboratuvarlarından birine konmak isterim. Yani ben e, ticaretten bilime doğru e, seyahat etmek isterim. Aslında hayatımı bir kere daha yaşamak istesem bir tanesini heykeltıraş olarak geçirmek isterdim. Bir tanesini çok kesin ve kesin biliyorum, cello çalarak geçirmek isterdim. Çünkü en sevdiğim enstrüman o. Ee, mesela çok acayip çizebiliyorum ama hiç çizmeye meyletmedim. Ee, dediğiniz gibi demin yani musiki şinas bir tarafım var. Yani kulağım fena değil. İşte kardeşim iyi şarkı söyleyebildiğini söylüyor falan. Oralara doğru mesela hiç meyletmiyorum. Yani oralarda kendimi güçlü hissetmiyorum. Beni o merak kısmı demek ki daha gıdıklıyor. Ee, oralarda olmak isterdim gibi geliyor.
Serdar Bey, bugün programımıza konuk olduğunuz ve görüşlerinizi bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Reklam dünyasının en önemli isimlerinden Serdar Erener'le gerçekleştirdiğimiz İşte Gündem'in sonuna geldik. Programımızla ilgili görüş ve düşüncelerinizi e-posta adresimiz iştegündem at c n n türk nokta com nokta t r'den bize ulaştırabilir. Aynı zamanda İşte Gündem'in tüm bölümlerini C N N Türk video sayfasından da izleyebilirsiniz. Ben Merva Ulusoy, gündemi takip etmek, iş dünyasının nabzını tutmak isteyenler için haftaya yeni konu ve konuklarla tekrar karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.